Demir ve demir dışı metaller alanında yerli ve milli teknolojiler tasarlayan, üreten, markalar yaratan ve bu ürünleri dünyaya pazarlayan ihracatçının çatı kuruluşu. Türkiye'nin dünyadaki gururu İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği. sekiz bine yaklaşan ihracat ailemizle ülkemizin bayrağını iki yüz yirmi beş ülkede dalgalandırıyor, bir milyon aşan çalışanımız da Türkiye'de üretiyor, Türkiye için çalışıyoruz. Dünyanın global standartlarda ileri teknoloji, Ar Ge, inovasyon ve üstün tasarımlarla alüminyum, bakır, döküm, ev ve mutfak eşyaları, endüstriyel mutfak eşyaları, hırdavat, armatür, yapı malzemeleri ve daha birçok sektörde ürünler ihraç eden birliğimizin ilk hedefi iki bin yirmi iki yılında on beş milyar dolara yaklaşan ihracatımızı iki bin yirmi üçte yirmi milyar dolar seviyelerine çıkartarak dünyada ayak basmadık pazar bırakmamaktır. Ülkemize milli ve özgün ürünler kazandırmak, ihracatımızın lokomotifi olmak, birim ihracat değerimizi yukarılara çekmek, ekonomimize değer katmak, ihracatçı sayımızı yükseltmek, tamamlayıcı sektörlerimizi birliğimiz çatısı altında buluşturmak, ailemizi genç ihracatçılarımızla daha da büyütmek ve her zaman destekçileri olmak, sektörümüzü geleceğe taşımak için İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği olarak gece gündüz demeden var gücümüzle çalışıyoruz.
Daha fazla ihracat, daha fazla birliktelik, daha fazla birlik. Bu dönem birliğe ihtiyacımız var. İlişkiye ihtiyacımız var. Paylaşmaya ihtiyacımız var.
Yeni dönemde sizlerden aldığımız güç ve enerjiyle şimdi daha büyük hedeflere var gücümüzle çalışıyor, Made in Türkiye markasını omuzlarımızda taşıyor, büyüyen Türkiye'nin parlayan metal yıldızı olmaya devam ediyoruz.